Evet, bugün benim doğum günüm. Video konum yok, bari bundan bahsedeyim. Şimdiden doğum günümü kutlayan herkese çok teşekkür ederim. Biliyorum bayağı bir yorum geldi, ben de kalpledim, cevap verdim, her şeyi yaptım abi. Bugün benim doğum günüm olduğundan haberim yoktu. Nasıl yoktu şöyle söyleyeyim. Ben bugünü 2 veya 3 Kasım sanıyordum. Fakat bugün 5 Kasım'mış. Doğum günümü benim Instagram kutladı dün gece. Oradan haberim oldu. Bir de ayrıyetten Snap mi ne kutlamıştı. Vallahi programlar bile doğum günümüzü kutluyor ya, ben bir şey demek istemiyorum. Bu adam AFK mı? Sen bir git bakayım. Ayrıyetten doğum günü 5 Kasım olan herkesin doğum günü kutlu olsun. İlla ki takipçilerimden 5 Kasım'lı olan vardır. Hepimiz nice mutlu yıllara. Ben de 21 yaşıma girdim. Sizler kaç yaşına girdiniz? Yorumlarda yazabilirsiniz bu arada. Bir de arkadaşlar ben daha yeni uyandım. Sesim birazcık sert, kalın. Kusuruma bakmayın. Birazdan da dışarı çıkacağım. Bankada birkaç işlerim var. Oğlum fight atmaya geldim. Atma lan şunu. Ben geldim. O kill 2 kill de benim. Tamam, bir TNT alabilirim. Buraya bir TNT bırakalım. Seni bir tur daha kesebilirsem güzel olacak da. Ben bugün niye rekt diyorum arkadaşlar? Bir dakika, ben toparlamam lazım hemen kendimi. Ben bunu yeni uyanmama bağlıyorum. Sizler nelere <laughs> bağlıyorsunuz? Ben geldim. O yatağını yemedim mi? Bak bu adamla ben eşit vuramam abi, imkansız ya. Ben gerçekten kolumu hissetmiyorum herhalde bu aralar. Gel abi şuraya bak, rekt diyeceğim gene. O blok olmasa rekt diyecektim bu arada. Bak gene rekt diyorum. Vallahi nazar değdi bana. Dün ben video atmıştım. Mousecam donmuş. <laughs> Yorumlarınızı okudum. Abi o kadar iyisin ki mouse kullanmadan oynuyorsun falan demişsiniz. Bayağı güldüm o yorumlara. Yani arkadaşlar biz de artık bir şeylerin farkındayız. Hani biz mouse olmadan da oynarız falan filan diyormuşum. Ha, son bir takım kalmış zaten. Arkadaşlar büyümeyin. Gerçekten büyümeyin. Yaşınızın tadını çıkarın. Bazılarınız belki yaşından memnun falan değildir. Bak sesim gidiyor, sabah sabah çıldıracağım ama şimdi. 17-18 en güzel yaş aralığı. Bak bunu söyleyebilirim kesinlikle. 20'den 22'den sonra hayatınız artık ciddileşmeye başlıyor. Yaşınızın tadını çıkarın. Her şeyi anı anına yaşayın. Benim verebileceğim tavsiyeler bunlardır. Çünkü ileriki yaşlarda aynı deneyimleri yapamayacaksınız. Şu yolu bir patlatabilir miyim diyecektim. Sen bir gitsen artık. Düş artık çocuk, kazanayım şu oyunu. <laughs> Ben niye bu kadar çıldırdım bugün? Kolay. Doğum günümde kolay diyorum. Evet arkadaşlar, ikinci partta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün videoyu biraz erken çekiyorum. Dışarıda birkaç işlerim var. Normalde ben sabah video çekmem. Çünkü sesimin böyle sert geleceğini bildiğim için. Bak şu an Bluetooth 60 kullanıyorum. Bir garip geliyor bana. Bayağıdır kullanmadığım için. Şu an ben Glorious Model O kullanıyorum aktif olarak. Kablosuz olduğu için kullanıyorum. Elimi rahatsız etmiyor. Abi niye adamlar AFK geliyor bana? Şaka mı bu? Deminki adam mı bu? Ha, deminki adammış bu. Sen bir git bakayım tekrardan. Ben bir fight atmak istiyorum abi. Gelin vs atalım. Şuradan bir kılıç alayım. Normalde almam. Direkt oyunu bitirmek için kılıç alıyorum. Ayrıyetten bu arada bak video başındayken, video başı değil bu arada. Şöyle söyleyeyim, artık kullandığım pack'leri böyle 200 like geldiğinde mi paylaşsam? Böyle bir şey mi yapsam? Hatta 200 like atın abi. Şu an kullandığım pack'i paylaşayım yorumlarda. Şu an zaten bildiğiniz gibi Discord kapalı olduğu için çoğu kişi hani Discord'a giremiyor. Tabi yöntemleri var ama ben bu yöntemlerle Yine düştüm. Sıra sende. Oğlum arkama geçti la adam. Yatağı kırdı ha. Vay anasını sayın seyirciler diyerek base'ime geldim. Blokları koydum abicim. Gel buraya. Ölmemem lazım. Adam aslında yatağımı kırabilirdi. Direkt fight atmak istedi. Mantıklı hareket. Beğendim ben. Yatağımı kırsaydı her an sövebilirdim yani. Elmas basacak ya. Abi bak gerçekten çok tilt oyuncu. Çok sinir oldum şu an bu adama. Ben de basacağım lan inatla. Sen tryhardsan ben daha tryhard'ım. Haberin olsun yani. Bunu dedikten sonra 3 dakika sonra ölmem inşallah. Kimse benim eğimime çıkamaz. Bak oyunda en çok önemli olan şeylerden bir tanesi eğimdir. Hani siz jitter yapıyorsunuzdur. Eyvallah. Ama eğim alamıyorsanız ha boşuna yapıyorsun abi. Sen normal tıklasan daha iyi oynayacaksın. Eğimin titremeyecek. Hani vuruşların kaçmayacak. Vuruşların kaçmazsa daha güzel oyun oynayacaksın. Ben bundan bahsediyorum. Arkadaşlar uyanın. Her şey klik yöntemi değil. Bunu bilmeniz lazım. Çünkü çok fazla bana diyorlar abi niye ben oynayamıyorum? Niye eğim alamıyorum? Arkadaşlar eğim hemen alınacak bir şey değil. Sizin alışmanız gerekiyor zamanla ya da zorla. Ben zorla olmasını istiyorum. Ortada fight atıyor bu arada, elenmesi lazım. Zamanla oynadıkça gelişir. Hani ben burada hani şıp sevdi iksiri yapıp da ne bileyim geliştiremem size. Sürekli oynamanız lazım bir oyunu gelişmeniz için. At bakayım o ateş topunu bana. Gel buraya gel. Gel gel, güzel bir fight'ımızı atalım seninle. Yukarı mı çıkacaksın erkek? Bir anda geliyor gibi yapsam. Buraya atladı zaten bu adam, tamam. Kafasına tokmağı yedi. Kestik herhalde ya. Aynen. Oha, adamdan gelen zümrüte bak, bir dakika. Bunları vermemem lazım yoksa oyunu kaybederiz. Ben kullanayım mı? Normalde kullanmam ama adam elleriyle bana teslim ettiği için kullanacağım. Okey. Anlaşıldı mı? Hemen buradan bir koruma 2 basabiliyor muyum? Koruma 3 bastım hatta. Buradan bir tane elmas set, bir tane elmas kılıç, ender pearl, görünmezlik, zıplama. Her şeyi aldım chat. Yayınlar gelecek bu arada, haberiniz olsun. Orhan Liti ile açarım büyük ihtimalle. Kanalında falan çoğunu soruyorsunuz gene. Ben bunları daha önce bahsetmiştim ama bilmeyen arkadaşlarımız kesinlikle olabilir. Okuldan dolayı belki izleyemiyordur, takip edemiyordur falan filan. Kanalı kapandı arkadaşlar. Kapanma sebebi hani ne bileyim virüs yemiş bilgisayarından. Windows'u etkinleştirirken galiba yemiş. Ben öyle hatırlıyorum. Şu an başka kanalda takılıyor. Ve kolay diye bağırmak istiyorum. Kolay. Dediğim gibi arkadaşlar şu an başka kanalda kendisi Minecraft içerikleri üretiyor. Hani Bedwars üretmiyor. Tek Bedwars çeken neredeyse ben sayılırdım. O yüzden destek vermeyi, like atmayı, doğum günümü kutlamayı sizleri seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay diyorum. Bay bay.